Herkese merhaba, ben Şeyda. Ethica Sigorta Orta ve Kuzey Anadolu Direktörlüğü'nde teknik uzman yardımcısı olarak çalışıyorum. Ailem ve iki güzel kızımızla birlikte Ankara'da yaşıyorum. Ee, Asuman üç yaşında bir Siyam kedisi. Sevgili direktörüm Müjdat İlhaner bir gün ofisimiz için kedi sahiplenelim mi demesiyle başladı onunla tanışma hikayemiz. Hiç düşünmeden kabul ettik çünkü ofis ortamında bir kedinin olması bize enerji ve mutluluk verecekti. Ve sonrasında ona bağlılığımız da arttıkça bu sefer ofis ortamında yalnız bırakmak istemedik ve gönüllü olarak ben sahiplendim. Ee, Asuman ilk evcil hayvanım olduğu için de benim için çok özel ve değerli. Diğer kızımız Nova, iki yaşında pitbull ve dogo kırması bir köpek. Ee, bir gece kardeşim arkadaşıyla birlikte onun köpeğini gezdirirken e, boş bir arazide karşılaşmışlar. E, tabii yanına yaklaştığında çok ürkek ve korkak bir hali varmış. Sanki sokak köpeği değil de e, sokağa atılmış gibi düşünmüşler. E, ve kardeşim o gece onu orada bırakmak istemedi, evimize getirdi. Ve biz her zaman bir köpek sahiplenmek istiyorduk ve bir gece aniden karşımıza çıktığı için bizim için bir şans olduğunu düşündük. Tabii evde bir kedimiz olduğu için de e, onları alıştırma sürecimiz başlamıştı. Yaklaşık üç hafta içerisinde birbirlerine çok güzel alıştılar, hiç zorlanmadık ve bu bizi çok mutlu etti. Ve o günden beri Nova bizimle birlikte yaşamaya devam ediyor. Onlar hayatımıza girdikten sonra sorumluluk duygumuz daha çok arttı. E, planlarımızı onlara göre ayarlamaya çalışıyoruz. Ama kurduğumuz bağ ve karşılığında bize hissettirdikleri içsel huzur gerçekten bu durumu çok özel ve kıymetli kılıyor açıkçası. Ve zor durumda olan canlılarımıza yardım etmek bence her insanın bir görevi olmalıdır diye düşünüyorum. Ee, maddi güçleri yettiğince barınaklara, sokaktaki canlılarımıza destek olmak, onlara mama yardımı yapmak onlar için çok önemli. Ee, ve en basit haliyle evimizin önüne bir kap su ve mama koymak gerçekten onları çok mutlu edecektir.